Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Tatilden geldikten sonra arkadaşlar, yani Gördes'ten bayram tatilinden geldikten sonra hastanelere gittim. 2 gün kontrole gittim arkadaşlar. O yüzden evi hala toplayamadım. <laughs> Her yer dağınık yani şu an çok batıyor bana. Her yerin düzenli olması gerekiyor bir Başak Burcu olarak. <laughs> Başak Burcu olanlar beni anlar. Bu arada arkadaşlar doktora gittim dedim. Cinsiyetimizi maalesef öğrenemedik. Doktora dedim ki eğer cinsiyetimiz belli olursa kağıda yazıp bana verir misiniz dedim. Hani bana söylemeyin çünkü cinsiyet partisi yapacağım arkadaşlar. Balon patlatacağız. Sizlerle birlikte tabii ki de. Doktorum dedi ki bu da yeni moda oldu. <laughs> O zaman dedi ben şu an görüyorum ama tam net değil. Hani sonradan değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden bir dahaki kontrolde baktığımız zaman söyleyeyim dedi. Yani o zaman kağıda yazayım. Şimdi tam net olmadan söylemeyeyim dedi. Artık 3 hafta sonra öğreneceğiz inşallah. Bugün arkadaşlar ev toplayacağım. Gerçekten bütün odalar dağınık. Nereden başlasam bilmiyorum. Galiba mutfaktan başlayacağım arkadaşlar. Bir önceki videoda dolabı yerleştirdikten sonra mutfağı tam olarak toplayamadım. Saat de çok geç olmuştu zaten. Hatta ocağı falan silemedim arkadaşlar. 2 gündür öyle duruyor. Yerleşecekler de var. Kahvaltı bulaşıklarım falan hala duruyor. Dedim ki ben bir video başlatayım. Bunları hepsini videoda yapayım. Sizlerle temizlik videolarımı çok seviyorsunuz arkadaşlar. Hazır temizlik yapmışken bu anlarımı kaydedeyim dedim. Hemen videoya başlamadan önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şöyle bir ilaç verdi arkadaşlar doktorum. Demir ilacıymış. Böyle suda eritiliyor. Rengine bakın. Tadı da böyle çok tatlı. Hiç de sevmem böyle şeyleri ama miniğim için mecbur içeceğim. Hem de 2 kutu arkadaşlar. Mutfak halımı kaldırdım arkadaşlar. Makineye sığar mı sığmaz mı tam bilemedim. Ama sığdı arkadaşlar. Bakın ilk defa yıkayacağım. Mutfağı ben çok fazla batırıyorum arkadaşlar. İlla bir şey döküyorum. O yüzden artık yıkanması gerekiyordu. Yıkanabilir halı almıştım bu yüzden de. Eğer sığmasaydı bir tane daha yedek halım vardı. Onu serecektim ama sığdı. Bakalım nasıl yıkayacak. İnşallah güzel yıkar. Yumuşatıcı kullanmadan hassas derecede yıkayacağım arkadaşlar. 30 derecede. Şöyle kısada mı yıkasam? Neyde yıkasam acaba? 30. Sıkma yapmayacağız. Ama kısada yıkamak da istemiyorum. Yünlüler elde yazanda yıkayacağım arkadaşlar. Sıkma devrini kapatıyorum. 30'da ve 41 dakikada yıkayacak. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel çıkar. Yıkamaya başladı bakalım. Haydi hayırlısı.
Serdar'la birlikte halıyı serdik arkadaşlar. Gayet güzel yıkamış. Sıkma yaptırmadığım için biraz sulu kalmış. Balkona akıyor artık suyu. Daha sonra balkonda yıkarım. Temizliğimi de bitirdim arkadaşlar. Sadece banyo ve yatak odası kaldı. Oraları da bugün yapamayacağım. Eskisinden 2 kat daha fazla yoruluyorum maalesef. <laughs> O yüzden oraları sonraya bırakacağım. Yarın falan yaparım belki, bilmiyorum. Bu videoyu artık burada sonlandırayım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.